Selamlar sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tunahan. Bugün sizlerin karşısında Valorant'ta random hesap alma serimizin 3. videosunda sizlerin karşısındayım dostlar. Bildiğiniz üzere bundan iki tane daha videosunu çekmiştik. Onları izlemek için de sağ üstteki kartlarda iki videoyu da koymuş olacağım, şimdiden söyleyeyim. Ve o videoda söylemiştim, iki hesapta favorilerimizi eklemiştik. Bunları da satın alacağız ve bunları da sizlere göndereceğiz dedik ama bu ilan sonlandırılmış. O zaman bu ilanı alalım. VIP %100 TR nadir hesaplar diyor. Satın al diyelim. Satın almaya devam et dedik. Ve bu hesabımızı satın alalım. Ondan sonra bakalım hesabımıza ne kadar kalıyor. Ondan da bir tane daha hesap alalım. Dostlar bu arada sizler de buradan random hesap almak istiyorsanız bu siteye giriş yapın. Yani ben size açıklama kısmında da link vereceğim. Ama dikkat etmeniz gereken tek şey şu. Şu profillerde güvenilir satıcı tiki olması gerekiyor. Mesela bakın bunda güvenilir satıcı tiki yok. O yüzden bundan hesap almayacağım. Yani şu yanında güvenilir satıcı tiki olması gerekiyor, yani şart. Biz şundan bir tane daha alalım. Büyük ihtimalle az önce aldığımız da buydu. Aynen. Yani aynı kişiden iki tane hesap alacağız. Bakalım inşallah iki hesapta güzel şeyler çıkar ki bunlar sizlere verelim. Ve hesaplara bakacağız. Hesaplara baktıktan sonra bu hesapları sizler nasıl kazanabileceksiniz onları sizlere söyleyeceğim. Şimdi hemen hesaplarımıza bir giriş yapalım. Evet dostlar, hesabımıza girişimizi yaptık. Oyna dedik ve TR sunucusu. Bununla yana hiçbir sıkıntımız yok. Savaş bileti açılmış mı? Savaş bileti açılmamış. 1-2 oynanmış bununla, yani 3. 4. aşamaya gelmiş. Ajanlarımızın yani hemen hemen çoğu diyelim. Çünkü diğer hesaplara göre daha fazla oynanmış. Yani standart, gümüş falan. Kısım kademesine bakalım. Gümüş bitirmiş. Büyük hesap. Yani büyük ihtimalle hesap gümüş 2 ya da gümüş 3 tarzında bir şey dostlar. Şöyle mağazamıza bakalım. Bıçağımız var. Gösterişli Spectre, Ejder, Judge var. Valorant Point'i 175, 115'te şey var. Koleksiyona girdik ve bakalım 2, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Yanlış mı saydık lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane skinimiz var dostlar. Tabii ki de bunlar çok aham şaham değil ama Radiant Point'la renklerini açabileceğiniz tabii ki de skinler var burada. Mesela pompalının rengi yok. Judge'ın rengi yok. Bulduğun rengini açabiliyorsunuz. Bunlar büyük ihtimalle geçen sezonun savaş biletiydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya da bir önceki sezonda olabilir. Ve gördüğünüz gibi bu hesapta TR serverı koleksiyonumuzda 8 tane skinimiz var dostlar. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Onu da size göstereyim ve bunları kazanmak için neler yapmanız gerekecek onlardan da biraz bahsedelim ve videoyu sonlandıralım. Hadi bakalım.
A few moments later.
Evet dostlar, ikinci hesabımıza da girişimizi yaptık. Hemen savaş biletinden başlayalım. Savaş bileti yani sadece bir tanesi açılmış. O da Guardian'a. Ajanlarına bakalım. Ajanlar Yani hemen hemen bu biraz daha yarım yamalak. Kariyerine bakalım. Bronz 1. Bak bu sıkıntı işte. Bu biraz sıkıntı. Önceki kademelerine bakalım. Kademe almamış. Bir tek bronz var. Yapacak bir şey yok. Mağazasında da bugünlük bunlar var. Fatih Marshall var. Bu arada hesabımız TR server. Bilginiz olsun ve koleksiyona girdiğimiz zaman ay Fatih Ghost mu? Ne diyorsun sen? Bak bu hesap hoşuma gitti. İlk defa bir hesapta yükseltilebilir silah var. 1 2 1 2 3 4 tane var ama bunda yükseltilebilir. Şimdi diğerlerine bakalım çünkü bu hesabı değiştirme ihtimalimiz olabilir. Çünkü sadece 4 tane var. 5 ile 120 arası çıkması gerekiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Spectre'ye bakalım. Pompalımız böyle. Phantom'da Phantom böyle. Guardian'ımız boş. Bulldog boş. Marshall boş. Operator. Ares. Odin. Bıçak. Dostlar bu hesabı değiştirmeye çalışacağım. Eğer değiştirebilirsem değiştireceğim. Değiştiremezsem bu şekilde sizlere vereceğim. 200 Valorant Point'e 15'te Radiant Point'ı var. Bilginiz olsun. Bu şekildeydi. Şimdi hadi bakalım bunları sizler nasıl kazanabileceksiniz? Bunları bir konuşalım. Ondan sonra videoyu da sonlandıralım dostlar. Evet dostlar, şimdi sıra geldi bu hesapları nasıl alacağımıza, bu hesapları sizlere nasıl vereceğim. Şöyle söyleyeyim. Hemen hemen 3-4 tane kuralımız var. Bu videoyu beğenmek, kanala abone olup bildirimleri açmak ve yorum yapmak dostlar. İlk kuralımız bu. Abone oluyorsun, videoyu beğeniyorsun ve bir tane yorum yapıyorsun. İkinci kuralımız Discord'umuza katılmak. Üçüncü kuralımız da Twitch'ten bizleri takip etmek. Bu üç kuralı yapan arkadaşlar arasında çekiliş yapacağız. Eğer fazla kişi olmazsa zaten tek tek hepsini vereceğiz. Bu şekilde dostlar 3 kuralımız var. Bunları yapan arkadaşlara hesabı vereceğiz. Eğer çok fazla katılım olursa da bunu çekilişten yapacağız. Ama şöyle de bir şey var. Bunu ne zaman açıklayalım gelirsek Perşembe bayram, bunu ayın 20'sinde açıklayacağım dostlar. Yani aynen ayın 20'sinde bunun 4 tane hesabı sahiplerine vereceğiz dostlar. Bilginiz olsun. Sizler de katılmak istiyorsanız abone olun, like atın, yorum yapın. Discord sunucumuza gelin ve Twitch'ten bizleri takip etmek zorunlusunuz dostlar. Bu 3 kuralımız zorunludur, bilginiz olsun. Yapmayan arkadaşlara hesaplar verilmeyecektir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.